Herkese selam. Bahçemize hoş geldiniz. Şimdi ben bahçenin böyle dere tarafında olan bir kısımdayım. Yani bahçe inanılmaz bir şekilde bir haftada değişik bir hal alıyor arkadaşlar. Bahçe büyük olduğu için farklı yerleriyle uğraşırken işte bazı yerleri biraz geride kalıyor. Buraya e, lahanaları annemle birlikte biz dikmiştik. İşte buraya salat şeyleri, kıvırcıkların tohumunu babam atmıştı. İşte şurada aslında e, yeşil soğanlar var ama inanın yani buraya birazcık girmeyince işte burası böyle yabancı bir otlar doluyor. E, malum su da olduğu için kolaylıkla doluyor. İşte ben de e, buraya gelmişken, buranın toprağı bu arada böyle kumlu gibi, çok güzel. Bu tarafa gelmişken, buradan geçerken işte birazcık şu e, otları temizleyeyim istedim. Şöyle. Ve böylece size de bir video açmak istedim. Ee, biraz sohbet edelim diye. İşte bahçe yapmak öyle e, uzaktan bakıldığında kolay gibi görünse de aslında küçük küçük birçok detayı var arkadaşlar. Ee, işte pazara geldiğinde, manava geldiğinde çok e, pahalı diyoruz ama gerçekten her bir bitkiyle, yani tohumundan, toprağa ekiminden işte onun satımına kadar ya da işte sofraya gelimine kadar o kadar çok emek harcanıyor ki yani bu da o emeklerden bir tanesi. Aslında şey, çok keyifli bir şey bu arada. Çünkü e, yani bir şeyi yolup atıyorsun, koparıp atıyorsun. Hem onun verdiği o ses çok keyifli. Hem böyle bir şey sinirliysen enerjin gidiyor. Yani kötü enerjin gidiyor üstünden. Toprakla uğraşıyorsun. O yüzden her türlü bahçe işi keyif veriyor. Ee, özellikle bu dönemlerde çok seviyorum bahçe işleri yapmayı. Yani bahçede bulunmayı. Çünkü şimdi ben aslında bahçede bulunabilen biri değilim. Normal bir iş hayatı dengem var. Ama e, buraya gelmeyi ayrıca bir seviyorum yani. Bakın ne kadar açıldı. Az önce burada e, şeyler, kıvırcıklar görünmüyordu. Şimdi görünüyor.
Bakın bu farklı bir videoda göstermiştim. Bu sirke otu arkadaşlar. Bunu yiyebiliyoruz. Ee, ama şu anda burada zaten tek başına e, onu alıyorum. Farklı bahçenin farklı yerlerinde de çıkıyor çünkü. Şimdi bir yerden de kıvırcık da var. Ona da zarar vermeden otu yolmak istiyorum. Şimdi burayı bir de sulamak gerekiyor biraz sonra. Az daha güneş gidince ben zaten burayı yapana kadar şey olur. Ee, güneş gider. Ee, ısırgan var bir tane, bakın şu. Böyle bir elime değiyor. Hemen onun icabına bakalım. <laughs> Şöyle. Topladıklarım da şu ortada kaldı. Onları da oradan alacağız. Evet, şimdi işte en tehlikeli kısımdayız. Neden? Çünkü kıvırcıkların arasındalar. Yani topraktan bütün e, kıvırcığın e, şeyini almış, enerjisini almış, vitaminini bilmem ne her şeyini <laughs> almış bu otlar yani. Evet, şimdi bu arada çok fazla rüzgar var. Baya baya hallettik bence. Tabii bir yandan video çekip bir yandan da e, tek elle toplamak biraz zaman alıyor tabii ki. Şurada bir tane sirken var, onu da koparıyorum. Şurada da bir şey var. Şimdi şu arkaya doğru, böyle lahanaların yanına doğru.
Şimdi şunları bir atalım şuradan. Şöyle derenin kenarına doğru otların arasına kaldıralım. Evet, şimdi daha iyi görünüyor.